Merhaba sevgili takipçimiz. 29 Mayıs Çarşamba gününden iyi günler dilerim. Yine çok güzel bir arsaya geldik. Çekimlerdeyiz. Evet, şimdi Hasan abiye dönüyoruz bilgileri almak için. Evet Hasan abi, neredeyiz abim?
Abi burası Çanakkale'ye 20 kilometre, 20 dakikalık mesafede olan Serçeler Köyü. Çanakkale merkeze bağlı Serçeler Köyü. Bu arazi kadastral yol üzerinde bağ evleri var etrafta. 18 dönüm. Bayram öncesi bu fiyat, fiyatını da bundan sonra açıklayacağım çoğunun yerde çünkü müşteri bunu soruyor. Bugün itibariyle 2 milyon 400 bin TL burası. 18 dönüm arazi. Çan yoluna araçla 5 dakika sürdü. Çanakkale 20 dakika. Burada panel kullanılıyor. Yani şu anda elektrik amaresi göremedim. Alt tarafından bir dere geçiyor. Bütün yatırımcılarımıza şunu tavsiye ediyorum. Bayram öncesi fiyatlar düşük oluyor kardeşim. Bayram sonrası fiyatlar artar. Onu bir defa belirtmek istiyorum.